İyi akşamlar dostlar. Bugün DEĞERLENDİRDİĞİM hisselerden beş tanesi dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi biraz fazla arkadaşlar e, potansiyel ihtiva ediyor. Onu videolarımda hemen hızlıca ilerle izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk hissemiz Kütahya Şeker Fabrikası. Baktığımız zaman çanak oluşumu tamamlamış. yüzde iki yüz kırk bir kar potansiyeli var. Şu andaki fiyatı kırk dokuz lira. Hedefli fiyat yüz altmış sekiz lira otuz dokuz olarak karşımıza çıktı. Burayı takip etmekte fayda vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki bunun dışında başka neyimiz var? Hub V C var. Hub V C'de durum nedir ne değildir? Arkadaşlar bu hissenin hiçbir elimde değil, onu söyleyeyim. Şimdi Hub V C'ye baktığımız zaman düşeni kırmış, Ichimoku botun üzerine gitmiş ama ufak bir düzeltme yapabilir. Ama istersem yani kendim açımdan konuşuyorum. Biraz bekleyip de alabilirim de arkadaşlar. Veya yukarıdan da şu aşama mevcut durumda zaten yüzde iki yüz altı potansiyel kar olduğunu düşündüğüm için de tekrar alınabilir. Fiyatı beş lira yirmi dört kuruş, hedeflediği fiyat on altı lira on sekiz kuruş olarak karşımıza çıktı Hub V C'de. Ve gelelim Dardanel'e. Dardanel'de nedir ne değildir hemen onu da kontrol edelim. Dardanel Oryantaş'a baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa düşeni kırmış. Yukarı doğru bir hareketlenme sezinlenmiş. dört nokta seksen arkadaşlar ilk direncimiz ve hedeflediği bölge yüzde yüz seksen altı ile e, kaç lira? on üç lira kırk kuruş. Peki bizim fiyatımız kaç? dört lira altmış üç kuruş. Yani yüzde yüz seksen altı bir kar potansiyeli var olarak da değerlendirebiliriz. Buradan baktığımız zaman bizi sevindiren bir tarafta arkadaşlar son dört günde neredeyse hacimde ciddi bir artış olmuş. Evet, bugün bir ufak bir düzeltme yapmaya çalışmış ama hacimde hala artış olması bizi biraz sevindiriyor. Dardanel'den sonra Zorlu Enerji arkadaşlar. Zorlu Enerji de ciddi bir potansiyel barındıran e, enerji şirketlerinden bir tanesi. Son arkadaşlar sekiz günde ciddi bir artış yaptı. Yani iki nokta yetmişlerden üç otuz dokuzlara geçti ama şu aşama düzeltmesini yapıyor. Ya, yapmaya devam ederse dip, e, düzeltmenin arkadaşlar üç on ikiye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir ama şu andaki fiyatı üç altmış. Potansiyel olarak arkadaşlar yüzde yüz doksan iki bir kar potansiyeli hala mevcut. Bakın bu fiyatıyla bile yani üç lira altmış kuruştan on lira otuz sekiz kuruşa kadar bir yolu var gibi gözüküyor orta vadede arkadaşlar. Bu da bizim için avantaj olarak karşımıza çıkabilir. Ve bunun dışında arkadaşlar e, en çok bugün e, değer kazanma ihtimali olan diğer bir hissemiz Oncosem Onkolojik arkadaşlar. yüzde üç yüz otuz altı bir potansiyel var. Bakın eğer ki ola bir çanak, ola ki bir çanak muhabbeti yaparsak dibinin elli iki lira, tepesinin yüz doksan bir lira olduğunu düşünürsek hissenin hedeflediği fiyat arkadaşlar dört yüz on yedi lira. Mevcut durumda doksan beş lira olduğu için yüzde üç yüz otuz altı bir kar potansiyeli de var. Ve hacimde son üç dört günde ciddi bir artış sergilemeye başlamış gibi gözüküyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar beş tane hissemiz vardı. Kütahya Şeker, Hub V C, Dardanel, Karsan ve yüksek potansiyel ihtiva eden arkadaşlar Oncosem Onkolojik ürünler. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah bunlardan birilerini almaya nasip olur diye kendi adıma konuşuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.